Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün bir Bluetooth kulaklık. Kulaklığımızın markası Snopy. dört ayrı renk seçeneğiyle gelmekte. Bu kulaklık beğendiğim bir kulaklık. İstediğiniz her yerde kullanabiliyorsunuz. Spor yaparken, oyun oynarken, müzik dinlerken veya telefon görüşmesi yaparken veya herhangi bir eğitim videosu izlerken çok rahat kullanıyorsunuz. Herhangi bir sıkıntısını görmediğim için ürün incelemesini yapmak istedim. Bluetooth kulaklığımız dört ayrı renk seçeneğiyle gelmekte. Kırmızı, siyah, gri ve Rose Gold dediğimiz renk seçeneğiyle gelmektedir. İncelemeye başlamadan önce kulaklıklardan birini hediye etmeyi düşünüyorum. Takipçilerimden birine kulaklıklardan birini hediye edeceğim. Kazanan arkadaş istediği rengi seçebilir. Ben onu direktmen adresine kargolayacağım. Tabii ki tüm kargo masrafları falan bana dahildir. Herhangi bir ücret ödemeden hediyesini alabilir. Çekiliş şartları e, videomun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp çekilişe katılabilirsiniz. Gelelim ürünümüzü incelemeye. Ürün incelememize hangi renkten başlayalım dersek kırmızı e, daha iyi gözüküyor. En azından videoda daha iyi gözüküyor. Tabii renk seçeneği olarak bakarsak ben ya gri seçerim ya da buradaki siyahı seçmeyi düşünüyorum. İki renk arasında kaldım ben. Tabii ki bunlar renkler ve zevkler tartışılmayacağı için kimisi rose gold seçebilir. Mesela bayanlar veya başka kişiler kırmızı rengi daha çok seviyordur. Kırmızı seçebilir. Ama benim tercihim şu anda gri ve siyah. Kırmızı rengin kutu açılımıyla ürünümüze başlayalım. Evet, kutumuzun şöyle şekilde tasarımına baktığımızda ön taraf tamamen şeffaf bir kaplamayla gelmekte. Arka kısmında ürünün teknik özelliklerinden bahsetmiş. Evet, teknik özelliklerinden bahsedecek olursak sürücü yani hoparlör kısmı on milimetre, Bluetooth sürümü beş sıfır. Bu da güzel bir özellik diyebilirim. Çünkü genelde dört sıfır falan olur. beş sıfır yeni teknolojilerden biri. Pil özelliğine geldiğimizde yüz miliamperlik bir pil kapasitesine sahip. Empedans oranı on altı ohm. Hassasiyet yüz desibel. Çalışma mesafesi on metre. Bu Bluetooth'larda olan gelen genel bir mesafedir. on metre açık alan. Konuşma ve müzik süresi ise beş saat olarak belirtilmiş. Bu da güzel diyebilirim yani beş saat boyunca, yani gün içerisinde bir beş saat Bluetooth kulaklığı çok rahat kullanabilirsiniz. E, sıkıntı yaratmadan. Şimdi kutumuzun içerisinde neler var bir bir bakalım. Evet, şu şekilde kulaklığımız gelmekte. Kulaklığımızı yerinden çıkarıyoruz. Kutu içerisinden garanti belgesi ve bir adet mikro beş bin şarj kablosu çıkmakta. Boyutu ne kadar diye bakacak olursak yani yirmi santim falan boyundadır. Gelelim kulaklığımızı yakından incelemeye. Kulaklığımız bu şekilde. Boyun askılı kulaklık diye geçmekte bunlar. Yani şu şekildeyken boynumuzu takıyoruz. Boyuna taktıktan sonra şu kısımlar manyetik. Manyetik kısımlarını tutturuyoruz. Ve şu şekilde tam ortada durmadı ama bir saniye ayarlamasını hemen yapalım. Mesafe ayarlamasını yapalım. Tam ikisi de aynı seviyede olsunlar. Evet, şu anda ikisi de aynı seviyeye geldi. Şu şekilde boynumuza taktığımızda Evet, mıknatıslarını da bu şekilde tutturuyoruz. Eğer telefon görüşmesi geldiğinde çıkarıp kulağımıza takıyoruz ve on off düğmesine basıyoruz. Kulaklığımıza yakından bakacak olursak yaklaşık bir yirmi santim kablo uzunluğu var her iki tarafta. Kulaklığımızın bir tarafında kontrolcü, diğer kısımda ise pil ünitesi bulunmakta. Tuşlarına gelecek olursak üç adet tuş bulunmakta. Ortadaki tuş cihazımıza açma kapama ya da müzik başlat durdur ya da telefon cevapla iptal et şeklinde çok fonksiyonlu bir tuş bulunmakta. Artı ve eksi tuşlar bulunmakta. Bunlar da ses artı ve ses eksi işlemleri görmekte. Ayrıca bu kısımda ise yine bir mikro beş bin şarj yuvası bulunmakta. Cihazımızı buradan şarj ediyoruz. Eğer şarj kablosunu taktığınızda kırmızı ışığımız sabit yanacaktır. Bu da şarj olduğunu gösterecektir. Bu boyun kısmına gelen kısım esnek bir yapıya sahip. Kulaklığımızı boynumuza taktığımızda şu tuşlu kısım sağ tarafa gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Çünkü right tarafı, yani sağ taraf bura, sol taraf bura. Tuşlu kısım sağ tarafa gelecek şekilde boynumuza takıyoruz. Bu şekilde boynumuzda herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Kulaklıklarımız bu şekilde mıknatıslı dururken çıkarıp kulağımıza takıyoruz. Şöyle isterseniz yakından bir bakabilirsiniz. Dikkat ettiyseniz kulaklık kısmı düz gelmiyor. Biraz öne doğru yamuk şekilde tasarlanmış. Bu da kulağımıza direktmen bu şekilde değil de kulaklığımız hafif öne doğru çukurdur. Bu da kulağımıza daha iyi oturması için tasarlanmış bir özellik diyebilirim. Evet arkadaşlar, isterseniz şimdi Bluetooth kulaklığımızı cep telefonuna bağlayıp ses kalitesine ve telefon görüşmelerinde nasıl ses geliyor, karşı tarafa nasıl sesimiz gidiyor, o testleri yapmaya. Evet arkadaşlar, şimdi Bluetooth kulaklığımızı cep telefonumuza bağlayacağız. Tabii cep telefonumuza bağlamadan önce tavsiyem şudur. Cihazınızı ilk önce bir şarja takın. Çünkü ürün ilk geldiğinde şarjı bitik olabilir. Şarjını fullledikten sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. Cihazımızı başlatırken açma kapama tuşuna bir kez basıyoruz. Işık kısmımız kırmızı ve siyah şeklinde yanıp sönecektir. Bu moddayken tarama modunda demektir. Sonra telefonumuzdan ayarlar kısmından Bluetooth'u açıyoruz. Bluetooth'u açtığımızda snopy S N B T S yirmi diye model numarası gözükecektir. Direktmen ona bağlan diyoruz. Bağlan dediğimizde ışığımız sabit mavi renge dönecektir. Yani şuradaki ışık sabit mavi renge dönecektir. Bu şekilde bağlantımız tamam demektir. Evet, şimdi kulaklığımızı takalım. Müzik testine başlayalım. Evet, şu anda müzik kalitesi gayet güzel. Ses seviyesi olarak yüksek diyebilirim. Baslar ve tizler temiz gelmekte. Yani müzik dinlemek için ideal bir kulaklık diyebilirim şu anlık. Şimdi kontrolcü kısmına bakalım. Kontrolcü kısmı neler yapıyor? Açma kapama tuşuna bir kez basıyorum. Müzik durdu. Tekrar bastığımda müzik çalmaya devam ediyor. Evet, ses eksiye bastığımızda sesimiz azalıyor. Ses artıya bastığımızda sesimiz yükseliyor. Ses eksiye uzun bastığınızda ileri parça.
Ses artıya uzun bastığınızda geri parça şeklinde çalışmakta. Bu da kullanışlı bir özellik diyebilirim. Cep telefonu cebinizdeyken cep telefonunuzu cebinizden çıkarmadan müziği ileri geri parça şeklinde veya sesi arttırıp azaltma şeklinde kontrolünü direkt burada yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda ekran videosu alıyorum cep telefonumdan. Bir arkadaşımı arayacağım. Telefon görüşmesi yapacağım. Ee, telefon görüşmelerinde nasıl onun testini yapacağız. Evet, Salih abimizi arayalım. Gördüğünüz gibi burada da snopy S N B T S yirmi olarak gözükmekte. Selamünaleyküm Salih abi. Nasılsın abi? İyiyim, teşekkürler. Allah razı olsun. Ee, abi şu anda bir ürün testi yapıyorum. Ses seviye kalitem nasıl geliyor? Senin sesin de gayet iyi geliyor. Ee, bir saniye şu ses seviyesini arttırabiliyor muyum ona bir bakayım. Evet, şu an ses seviyem sonda. Tamam Salih abi, ben seni daha meşgul etmeyeyim. Ses kalitesiyle alakalı yorum istemiştim senden. Ben de bayağı beğendim. Ses seviyen iyi geliyor. Anlaşılır bir seviyede. Sağ ol. Teşekkürler abi, sana da hadi hayırlı akşamlar sana. Telefon tarafında yapabileceklerimizi yaptık. Yani bununla oyunda oynayabilirsiniz, videoda izleyebilirsiniz, telefon görüşmesi de yapabilirsiniz veya spor yaparken de kullanabilirsiniz. Sallantı falan yok. Salladığınızda düşecek bir yapısı yok. Tamamen sapasağlam şekilde kulağımızı ve boynumuzu tutmakta. Şimdi isterseniz bir de notebook, yani bir P C'de dinleyelim. Masaüstü P C olabilir, notebook olabilir. Yani Bluetooth özelliği olan herhangi bir bilgisayarda testini yapıp nasıl olduğunu görelim. Açıp kapama tuşuna basıyoruz. Işığımız mavi yanıyor şu an ve kırmızı mavi yanmaya başladığında tarama moduna geçmiş durumdadır. Şimdi bilgisayarımızdan Windows tuşuna bastım. Sonra Bluetooth cihazları kısmına geliyorum. Bluetooth ya da başka bir cihaz ekle kısmını açıyorum. Bluetooth cihaz seçiyoruz. Evet, şu anda snopy S N B T S yirmi diye bir cihazımız buldu. Direktmen cihazı tıklayıp bağlanıyoruz. Şu anda ışığımız sabitlendi. Bağlantımız tamamlandı. Şimdi kulağımıza takıp bir müzik açıp müzik dinleyelim. Veya YouTube'dan bir video açalım. Şu anda müzik tamamen Bluetooth kulaklık üzerinden gelmekte ve ses seviyesi gayet yüksek. Şimdi videoyu durdurmaya çalışacağım. Buradaki başlat durdur tuşuna bastığımda videomuz duruyor. Ses eksiye bastığımda gördüğünüz gibi bu kısımda sesimiz tamamen kısıldı. Şimdi ses artıya basıyorum. Ses seviyemiz tamamen yukarıya çıktı. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bluetooth kulaklık hakkında genel bir değerlendirme yapmak gerekirse ben performans olarak çok beğendim. Tasarım olarak da gayet iyi. beş saatlik bir kullanım ömrü de kullanıcılar için yeterli olacak diye düşünüyorum. Ayrıca mıknatıslı olması da ayrı bir kullanışlı diyebilirim. Bu şekilde boynunuzda sallanmasını önlemek için direktmen mıknatıs kısmına tutturup bırakabilirsiniz. Videomun başında söylediğim gibi bu kulaklığı çekilişle takipçilerim arasında birine hediye etmeyi düşünüyorum. Çekiliş şartları videonun açıklamalar kısmında, oraya bakıp çekilişe katılabilirsiniz. Bu ürünle alakalı sorularınız olursa videonun yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğeni tuşuna ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ürünün uygun fiyatlı linklerini bulursam videomun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan almak isteyen arkadaşlar bakıp alabilirler. Takip edin, takipte kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.